Merhaba herkese.
Merhabalar.
Nasılsın Buzparmak?
Önce bir izleyicilerimize de bir merhaba dese miydik acaba Pankek diye düşünüyorum.
<chuckles> Merhaba herkese dedik ya.
<chuckles> Onlara bir nasılsınız mı deseydik.
<chuckles>
Tamam. Ee, iyiyim Pankek, sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim.
Bugün biraz irite olmuş bir öğretmen tavrındayım.
Hı hı.
Seni hemen eğitmeye kalktım bir konuda. Bu da aslında biraz nedir? Foreshadow, aslında foreshadowing değil. Çünkü başlıktan da anladığınız üzere öğretmenlerle ilgili bir şey, bir şeyler konuşacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, açıklama Hoca tabii ki.
Hocalar da denilebilir. <chuckles>
Ama hoca nerede? Hoca camide.
Evet.
O zaman bugün neler konuşuyoruz Pankek? Bir de senden duyalım.
Alalım. Eee, bugün hocalarla yaşadığımız bazı tuhaf deneyimlerden bahsedeceğiz. Aslında aklımızda kalan ve bizi, ha, bize musallat olan <chuckles>
Hah, aynen. Tamam öyle.
bize musallat olan bazı, eee, anılar böyle.
<chuckles>
Hmm. Bazıları pandemiden, bazıları Buzparmak'ın biraz daha geçmişinden, liseden geliyor.
Hı hı.
Böyle birkaç tane anıdan bahsedeceğiz bugün.
Evet. Ee, o zaman başlamak ister misin?
Başlamak isterim tabii.
Başla o zaman.
Şöyle, e, <chuckles> zaten bu pandemideki ders anıları bence, e, yani <chuckles> sadece kendi yaşadığımız değil, genel olarak bir travmatize olmuştuk o dönem canlı derslerde olan şeylerden.
Evet.
Şimdi evet, felsefe bölümünden bir ders alıyordum. E, çok heyecanlı başlamıştım aslında. E, bayağı heveslenmiştim falan bu ders için. Sonra pek hayal ettiğim gibi olmadı, e, açıkçası.
Hmm. Hay Allah.
<chuckles> Ve böyle hocanın, e, bir felsefe hocası olarak o zaman pandemiydi işte, bize söylediği birkaç söz benim aklımdan çıkmıyor yıllardır. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum yani. Bir tanesi şöyle.
Musallat olmuş.
Evet. E, şimdi pandemide biliyorsunuz bir kamera açma açmama polemiği oluyordu. Bizde bazı hocalar çok umursamıyordu. Bazıları mutlaka herkes açacak gibi, bazıları dediğim gibi hiç kimse açmasa umurunda değil falan gibiydi. Bu hoca da olabildiğince açılmasını istiyordu. Ama şey değildi, hani böyle yoklama tarzı bir durum yoktu. Açmayan yine açmıyor yani falan. E, bu arada ben şeyi de eklemek istiyorum. Ben, e, bu gerçekten boş bir toplantı, boş bir online toplantıya karşı kimsenin yüzünü görmediğin bir yere karşı konuşmak gerçekten çok zormuş yani. Onu sonradan anladım aslında. Nerede yaşamıştım bunu hatırlamıyorum da bir yerde kamerası kapalı insanlara karşı bir şey anlatmak zorunda kalmıştım. Ve o zaman dedim ki evet, hani anlıyor gerçekten onları.
Hı hı.
O açıdan zor ve böyle sa- saçma salak bir durum oluyor yani gerçekten. O yüzden, hani, kameranın açılması neden istenir onu biraz anlıyorum aslında. Bununla birlikte, eee, bu hocanın yaptığı bir çıkarım vardı ki beni benden almıştı. Şöyle bir şey yaşamıştık. Bir gün, işte, ya zaten her dersin başında kamera açıp açmama konusuna bir mesai harcıyorduk biz. Hani, her seferinde "Arkadaşlar açalım lütfen."
<chuckles>
Şöyle böyle falan filan, tamam. Eee, ondan sonra bir derste böyle çok, eee, bir anda ciddileşti olay ve şey gibi bir şey dedi: İşte, bu kamerasını açmayan insanlar, eee, gerçek hayatta da çok silik karakteri olan insanlardır. İşte, bu bunu gösteriyor falan böyle bir şeyler söylemeye başladı. Ben şoka girdim zaten.
Abart.
Yani hem abart, hani, hem de felsefe hocası. Yani sırf, hani, kamerasını açmadı bir derste diye niye karakteri silik olsun bir öğrencinin?
Evet.
Yani neden böyle bir şey söylersin bilmiyorum. Bana çok garip gelmişti.
Ya, bir de burada daha tuhaf olan şey şu gibi geliyor bana. Ya, içinden, ya, kendi kafasında kurduğu bir mantığı vardır onun. O bir düşünce akışı vardır ve vardığı sonuç budur.
Hı hı.
Kamerasını açmayan biri silik karakterlidir gibi bir sonuca varmış.
Hı hı.
Hadi tamam. Hani, onu konuşup anlamak isterdim tam olarak ne demek istediğini. Ama bunu bir de öğrencilere iletmesi <chuckles> bu şekilde, eee Evet.
Evet ve çok emin bir şekilde kendinden. Zaten şöyle bir durumu vardı hocanın, söylediği her şeyde çok emindi ve böyle sürekli, hani, eee, spitting facts tarzında yani böyle <chuckles> bilmiyorum sürekli böyle çok netlik hatta netlikle ilgili ayrı bir olay da yaşamıştık.
Hı hı. <chuckles>
O da garip. Eee, orada da şöyle bir şey olmuştu. Bir çocuk şimdi söz aldı. Çocuk böyle kendi düşüncesinden bahsediyor. Şey falan diyor işte, ya, işte, "Şöyle olabilir, işte, belki, hani, şöyle düşünüyorum, işte, şöyle bir şey olabilir." falan bu tarz kelimeler kullanarak anlatıyor derdini. Okay, gayet güzel.
Hı hı.
Sonra <chuckles> hoca yine bir anda böyle şey demişti, işte, "Söyleyeceğin şeyi, işte, biliyorsan bu böyledir diyeceksin. İşte, biliyorum, işte, şu şöyle düşünüyorum demeyeceksin, olabilir değil. Bu bilmem ne böyledir diye düşünceni belirteceksin."
Hıı.
falan demişti böyle.
<chuckles>
Hani, niye yani öyle bir şekilde düşüncemi belirteyim? Belki olabilir gerçekten. Belki gerçekten belki yani ve, hani, ve yine tekrar etmek istiyorum, felsefe dersindeyiz bu sırada ve yani düşüncelerimizi paylaşıyoruz.
<chuckles> Belki de <chuckles>
Böyle bir netlik zorun neden netlik zorunluluğu olsun? Hiç anlayamamıştım yani böyle tuhaf bir ders deneyimiydi benim için.
E eee, şimdi bu anlattığınla ilgili bana <unintelligible> birkaç yorumum var.
Hı hı.
Birincisi belki de bu hocadan bir ders almalıyız. Eee, emin kendinden emin olduğun konular hakkında, eee, o kadar bir o kadar da emin konuşma konusunda bir ders almalıyız belki de.
Evet. Nasıl bir derstir bu?
Eee Ya sen de birkaç bölüm önce konuştuğumuz ya şu şu anlama geliyor olabilir ama bilemiyorum, yanlış yönlendirmeyeyim.
Hı hı.
Halbuki şey, koca bir literatür taramışız. Yine literatür taradık.
<chuckles> Evet.
Tabii ki tarayıp geldik. Üzerine bir, ya tabii ki bir konunun üzerine işte bir paper yazdın diye o konunun üstadı olmuyorsun da bu konuda hiçbir araştırma yapmamış birine göre daha fazla biliyorsun. Ee, öyle bir ortamdaysan.
Yani, evet.
Ona rağmen emin olamadan hep böyle bilemedim ya şöyle mi acaba diye konuştuğumuz için belki de bu kişiden bir ders almalıyız özgüven konusunda. Ya aslında özgüven olmak zorunda da değil.
Evet.
Ya şimdi bir de şuna bağlayacağım. Felsefe de çok şey bir alan değil mi? Tonlarca farklı akım var. Tonlarca farklı ne denir ona?
Düşünce var yani basitçe.
Evet. Yani şimdi şöyle diyeyim. Benim aldığım felsefe derslerinde hep şöyle gördüm. Tonlarca farklı akım ve o akımın işte üyeleri diyeyim ya da akımın öncüleri, öncülerinin metinlerini okuduğumuzda onlar da çok emin konuşuyorlar kendilerinden genelde. Ama tabii ki ya şöyle ama bizim okuduklarımız hep böyle daha temel felsefe metinleri falan okuduk.
Öyle mi bilmiyorum. Hı hı.
O yüzden ya bu insanlar hep böyle birbirlerine karşı bir düşünceyi savunma derdindeler ya. Yani hep bir karşıt görüşe savaş açma durumu var ya. Felsefe hep bir tenis maçı gibi geliyor bana alan olarak direkt.
Hı hı. Hı hı.
Yani bitmek bilmeyen bir tenis maçı. O yüzden hani kendi metinleri biraz daha şey geliyordu bana. Aslında hocanın söylediği gibi. Şunu demek istiyorum. Belki büyük filozoflar hocanla katılırlardı. Bilemiyorum.
Olabilir. <chuckles>
Ama <laughs> ben katılmıyorum. Yani işte benim okuduklarım öyle dediğim gibi falan filan. Ama felsefe pratiği, yani as a practice felsefe çok şeydir ya.
Evet.
<laughs> Yani bu açıklayınca, açıklarken bile salak hissediyorum kendimi. Ama sorgulama, bir şeyleri deşme, bir şeylerin arkasında bir e, farklı anlam arama, e, daha derinine inme, yüzeydekinin yüzeyselde kalmama ve altında bir mana arama ve bulma, bir bağlantı kurma falan filan.
Hı hı.
O yüzden hocam belki de <laughs> felsefe pratik etmiş olabilir.
<chuckles>
Ama çıktı, çık, çık, çıktısı bu olmuş diyebiliriz belki.
Bilmiyorum. İlginç bir çıktı oldu benim adıma.
İlginç bir çıktı. Ve açıkçası judgmental ve böyle çok eleş, yargılayıcı bir çıktı.
Evet.
O yüzden nereden geliyor çok bilmiyorum. Ha, felsefenin ya da bir felsefe hocasının şey olma borcu var mı kimseye? Ben çok anlayışlı ve hoşgörülü ve hep sorgulayan biri olacağım. Hayır, böyle bir borcu yok ama beklenen bu biraz. Ee,
Yani bence bir felsefe hocasının konuşurken çok net olacaksın dememe borcu vardır bu arada diye düşünüyorum ben.
ya evet, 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 evet.
Yani
İlkini düşünerek konuştum ben biraz.
<chuckles> Ha, yani bilmiyorum ya. Ben hep, hani, felsefe hocası olduğu için böyle bir şey böyle şeyler söylememeli gibi düşünmüştüm bugüne kadar yani.
Ya evet. Ya bir de şunu diyeceğim.
Hı.
Diyelim ki tamam, okey, silik. E tamam. Devamı ne bunun? Silik olmayayım mı?
<chuckles>
Silik olmak kötü bir şey olmak zorunda mı? Çünkü yani sileyim.
Silik olmayın. Kimse silik olmasın.
Silik olmasın ve emin konuşun.
Ve şey, eee, bir kızla karşılaşmıştım bir kere felsefe bölümünden. Bu ders hakkında konuşuyorduk falan. O şey demişti: "Ha, evet, işte o ders öyle ya çünkü hoca hiç sevmiyor o dersi. O dersi vermeyi sevmediği için kötü bir ders olduğu gibi bir sonuca varmıştık onunla birlikte.
<chuckles> <chuckles>
Bu da ayrıca komik bir şeydi yani bilmiyorum ne anlaman yüklemem ne anlam yüklemem gerektiğini.
<chuckles>
Bu kısaca böyle pandemiden kalma benim beynimde sonsuza kadar, eee, yer etmiş bir anı. Tabii ki diğer korkunç pandemi anılarıyla birlikte benim yaşamadığım.
Hı hı.
Evet, malım Tuğba gibi mesela.
Evet, malım Tuğba.
<chuckles> Yani neler görmedik ki o dönem.
Rengim lal.
Rengim lal.
Rengim lal.
Presente.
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 Hı.
Evet. Hocam you know Turkish right?
Evet.
Hocam, you know Turkish, right?
<chuckles>
<chuckles> Ee, buradan bu arada Rengim Lal'e ve, e, hocamıza da öpücükler yolluyoruz.
Evet.
Rengim Lal. Güzel okudun.
<chuckles>
Çok güzel okumadın ama it's okay. Okudun en azından.
Evet.
Presente. Bacımızdır.
Peki sana sormalı Buzparmak'cığım.
Neyse.
Senin var mı üniversiteden böyle pandemiden veya başka bir zamandan tuhaf bir anın?
Ya şöyle, pandemiden yok, kronolojik ilerleyeceğim. O yüzden önce lise yıllarıma geri dönmek istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Ee, lisede çok sinirli bir matematik hocamız vardı. Ama bazen de böyle hiç beklemediğin kadar sınıftakilerle şakalaşan, böyle yumoş, tatlış biri oluyordu. Biraz tahmin edilemez biriydi diyebiliriz kısacası.
Hı hı.
Bir kere sınıfta bir şeye sinirliydi. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, oturmuş soru çözüyorduk hepimiz. Bu da son sınıf zaten. Ee, benim de termosumda çayım vardı. Sonra ben o termosu o termos bardağına dökmeye çalışırken üstüme döktüm. O yüzden biraz güldüm.
Hıı.
Ama sınıf da böyle sessiz değildi o kadar yani.
<chuckles>
Sonra ben o çayı döktüm diye demediğini bırakmamıştı. Şu an burada la- şey demek istemiyorum. Kötü laflar etmek istemiyorum.
<chuckles> Ne demişti mesela?
Ee, buz parmak. Hatırlamıyorum o kadar. Beni germişti o an çok.
<chuckles> Ya.
Üzülmüştüm. Yani burada çok, burada bahsettiğimiz gibi ikimizin de çok tame, çok sakin, kendi halinde lise hayatları ve de üniversite hayatları neyse, e, olduğu için böyle en ufak bir, e, öğretmenle yaşanan, hocayla yaşanan bir çatışma beni çok gerer, gerdi hep.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Her zaman. İkinci hikayem de aslında ona şu şekilde bağlanıyor. Şöyle ya, hoca bana bağırmaya başladı. Buz parmak, işte ne yapıyorsun kızım sen orada gibi. Dedim, gül-, gülüyorum biraz hafifçe çünkü elim yanıyor ve saçma bir durumdayım.
Hı hı.
Hocam çay döktüm ya, üzgünüm. Üzgünüm de demedim bu arada, pardon. Hocam çay döktüm ya. Hala cevap veriyor. İşte o otur oturduğun yerde falan böyle anlaş, anla-, anlamadığım bir Anlamadığım bir yükselme yaşadı orada.
Sakin ol.
Yani bilmiyorum arkadaşlar ne oldu. Neyse çok gergin bir andı benim için. Tabii ki aynı hocayla, teşekkür ederim.
Anlıyorum seni buzparmak.
Ee, aynı hocayla benim bu yaşadığımın yüz kat kötüsünü yaşamış olan arkadaşlarım var. O yüzden hani benim anlattığım şey bir hikaye bile değil yani. Bunu hani kayda değer bir hikaye değil aslında o kadar bu.
Hı hı.
Çünkü biraz ribozom go brrr bir hocaydı.
Ya Hıh. Ya, benim de aslında böyle lisede bir hocayla çok tuhaf bir şeyim var ama onu o kadar can sıkıcı bir hikâye ki şu an asla anlatmak istemiyorum yani ama belki başka bir bölümde, hani, bölümde.
Ay.
Eee, gerçekten, hani, hoca bana taktı olayını size yemin ederim ki gerçekten bana takmıştı ya.
<chuckles>
Size yani gerçekten nasıl anlatabilirim bilmiyorum bunu ama o bölüm gelecek diye düşünüyorum.
Çok komik.
Travmatize etmişti beni. Müzik hocasıydı bu arada. Şimdilik sadece bunu söyleyeceğim. Beklemede kalın diyorum.
Hadi bakalım. Clickbaitledik insanları.
Evet. <chuckles> Kronolojik gidiyorduk.
Aynen evet. Şimdi üniversite birinci sınıftan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, üniversite birinci sınıf daha hani giriş dersleri alıyoruz doğal olarak. Ve ben o zamanlar her psikoloji öğrencisinin olduğu gibi klinik psikoloji okuyacağım ben hayalleriyle yanıp tutuşuyorum tabii ki o zamanlar.
Hı hı. Buna inanıyorsun.
Buna inanıyorum.
Evet.
Buz parmak olarak. Sonra üst sınıflardan biriyle arkadaş olmuştum. Ee, ona da demiştim ki ya bilmem şu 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 kodlu klinik dersi varmış. Ben ona bir gün hani ziyaretçi olarak katılabilir miyim ya, nasıl olur? Sen bir gün derse giderken ben seninle gelsem olur mu falan demiştim. O da demişti ki aa okey olur, şu gün şu saatte ve bugün bu saatte var. Ee, ben sana haber veririm.
Hı hı.
Gideriz demişti. O gün geldi. Günlerden biri. Ne geldik? Telefondayım, arkadaşımla ya da annemle biriyle konuşuyorum. İşte diyorum ki aa işte üst dönemden o bahsettiğim klinik dersini girmeye geldim şimdi. Adını tam hatırlamıyordum o an.
Hı hı.
Çünkü uzun bir adı vardı ve şey dedim telefonda, Clinical Applications of bilmem ne ya tam bilmiyorum işte şimdi ona gireceğim.
<chuckles> Evet.
Bakalım nasılmış gibi bir şey demiş bulundum. Sınıfa girdim, arkaya oturdum. Çocuk zaten yok. <chuckles> O gelmemişti ve ben onun için not almıştım.
Hı hı.
Evet, bu kişiden hoşlanıyordum arkadaşlar o zaman. İtiraf ediyorum.
<chuckles> Hı.
Neyse, hepimiz böyle buz parmaklık yapmışızdır hayatımızda.
Tabii.
Ne avellik. Neyse, yapmayın. Genç dinleyicilerimiz varsa böyle şeyler yapmayın.
Evet. Ve de silik olmayın.
Neyse. Ve de silik olmayın.
Hı hı.
Ve de, ve de çay dökmeyin.
Ve de net olun her zaman.
Ve de her zaman net olun. Derse girdim. Ders üç saatlik bir ders.
Hı hı.
Ee, ben hayatımda üç saatlik bir derse girmemişim yani. Girdiğim dersler iki saatti. Hadi iki buçuk. Neyse. Ders bitti. Ben hocanın yanına gittim. Pıtı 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 pıtı.
Kar izleri bırakarak buz parmak olarak gidiyorum. Diyorum ki hocam merhaba, ben buz parmak.
Hı hı.
Eee, bu sene yeni girdim okula. Eee, ben de klinik okumak istiyorum, çok istiyorum, çok heyecanlıyım. Sizin dersinizi de çok merak ediyordum. Bugün hani bir arkadaşım aracılığıyla ziyaretçi olarak geldim bugün. Eee, acaba hani böyle arada dersinizi izlemeye gelebilir miyim?
Hı hı.
Hani en azından böyle dinlesem, not alsam, hani biraz ben öğreneyim, biraz göreyim önceden, çok hevesliyim gibi bir, e, acınası bir konuşma yaptım orada.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Hocamız da demişti ki, Hı, sen, e, kapının girişinde, e, dersin adını bilmeyip, e, clinical bilmem ne bilmem ne diyen değil misin?
<chuckles> Çok kötü.
Gibi bir şey demişti. Ben de başımı öne eğip demiştim ki hocam benim, üzgünüm.
<chuckles>
Karıştırdım, uzun bir isimdi.
Sonra?
Ee, sonra o da dedi ki yani maalesef buz parmak, hani sınıf zaten kalabalık ve, e, küçük de bir sınıf. Maalesef hani böyle bir ziyaretçi, dinleyici, ziyaretçi öğrenci, e, şeyini kabul edemem. Üzgünüm ama hani birkaç sene sonra alabilirsin zaten gibi bir şeyler demişti.
Acaba gerçekten sınıf küçük diye miydi sorusu.
Ee, musallat olan bir sorudur bu da.
<chuckles>
E, <chuckles>
Ama sen de ona mı denk gelmişsin tam onu derken yani ya?
Tam denk gelmiş.
Çok saçma bir olay.
<chuckles> Daha sonra daha komiği arkadaşlar. Şimdi pandemiye de şöyle bağlayayım.
Hı hı.
Ee, aynı hocadan galiba gerçekten pandemide ben klinik dersi aldım ve de bir başka bir dersimiz daha vardı aynı hocadan. Aynı dönem tam. Sınavları yapma şeklini size anlatıyorum. Quiz, kamera açıp böyle girdiğimiz bir Zoom linki yok, bir şey yok.
Hı hı.
Sadece okulun şey sitesinden giriyoruz, bağlanıyoruz quizin olduğu siteye, çözüyoruz.
Ya, ben bu sizin için neden garip bir şey onu anlamaya çalışıyorum şu an. Bizim bütün sınavlarımız böyleydi.
Ama devamı da gel, devamı da var aslında.
Hı hı.
Arkadaşlar soruları arattık internette. Course Hero'da soruların, sorular var cevaplarıyla birlikte. Bilmem ta ne zaman yüklenmiş şekilde. Hoca bu soruları internetten almış ve cevapları da var. Aynı kişi bu.
Yani no comment.
Yani sonra, e, biz bunu şikayet ettik. Biz bunu direkt, e, psikoloji bölümü öğrencileri olarak bizim dönem full, e, hocayı şikayet ettik. Kötü hissettim kendimi.
<chuckles>
Böyle büyük bir şey toplantısı oldu. Bölüm hocaları, böyle daha kıdemli hocalar, daha üst şeyde, e, işte zümre başkanı falan ne denir üniversitede buna emin değilim.
Hı hı.
Ama o hocalarla birlikte bir toplantı yapılmıştı ve, e, daha sonra bir sonraki dönem öğrendik ki maalesef bu hocamızın, e, kontratı yenilenmiyor ve geri gelmiyor aramıza gibi bir bilgi almıştık.
Hımm.
Ama zaten bu hoca şey, ziyaretçi lecturer'dı, ziyaretçi hocaydı.
Hı hı.
Yani onun için umarım ki çok büyük bir maddi manevi kayıp olmamıştır bu. Ama hocam keşke soruları hazırlasaydınız diyorum ben de.
Evet, anlaşılabilir.
Yani, hani, you have one job.
<chuckles>
Bu arada, hani, tamam, okay, bir kadın olarak tabii ki you have more than one job. Her zaman birden fazla işin vardır. Ama bunu böyle bir konuya çekmeyeceğim. Sadece komik olsun diye demek istedim. Devam edebilirim.
Bizde de şey mesela, işte, bir dersin bu bütün bölümlerin aldığı derslerden biriydi. Ceva- eee, soruları zaten eski çıkmış sorulardan oluyordu ve sorular internetteydi dola- doğal olarak ve sınava girdiğinde aynı soruları görüyordun falan filan.
Hı hı.
Bir kere de böyle buna bütün bölümlerden insanlar girdiği için tabii bir kaos oluyordu.
<chuckles> Komik.
Bir de biz çok kalabalık olduğumuz için. Bir kere böyle şey oldu. İşte, üç tane sınav var o gün. Üçü de üçünden en az ikisi veya üçü de olabilir, herkesin girdiği, eee, derslerin sınavları ve ilk sınav kaydı. İlk sınava giremedik yani. Onun saati kayınca ikinci de ve üçüncü de böyle domino gibi gitti dersler ya ve şey yapamıyorsun, hani, bu derse gi- diyor ki mesela siz bir kalabalık grup hâlinde amfinin önünde bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. <chuckles>
Hani, kim sınıfa sığarsa o girecek sınava, eee, ve, hani, bu bu grup girsin, onlar çıksın, sonra siz falan diyorlar.
Hı hı.
Ama orada beklemeye devam edersen ikinci sınavını kaçıracaksın falan. Öyle bir salak durum oluşmuştu. Ben de böyle çok geri o zaman birinci sınıftayım tabii, gergin hâller falan şey zannediyorum, sınavdan sıfır alacağım falan. Oysaki benimle hiçbir alakası olmayan, yani okulun saçmalığı yüzünden sınava giremiyoruz o sırada.
<chuckles> <chuckles>
Neyse, eee, sonra ne olmuştu? Bir s- bir girmeyi başardım bir sınava. Sonra orada grubumu kodlamamla ilgili bir şey olmuştu. Kodlamamış mıydım? Kodlamayı mı unutmuştum ya da ne yapmıştım bilmiyorum. Bir şey, kodlamayı unutmuş olabilirim. Sonra, işte, gittim. Dedim ben galiba grubumu kodlamadım falan, bakabilir miyim tekrar kâğıdıma falan diye. Oradan kâğıtlara bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir yandan <chuckles> panik hâlindeyim falan.
<chuckles>
Diyorum, işte, zaten bütün sınavlar kaydı, hani, şeyden dolayı diğerlerine de giremedik falan böyle söyleniyorum falan. Hoca şey gibi bir şey demişti bana. Dur, ne dediğimi unutmam şu an. <chuckles>
<chuckles>
Ya, işte, sana biraz, işte, sakin olmanı öneriyorum. Sana biraz, eee, böyle bir şey önermiş ve ben de o anda hiç sakin olma önerisi kabul edecek bir modda değildim yani ve çok daha fazla sinir olmuştum duruma.
Bence <chuckles> Bence ne önerirse önersin o durumda o şekilde bir cümle duymak kendi başına komik. Yani en azından bunu dinleyen kişi olarak komik yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Eee, çok kötü bir koordinasyon problemi olmuş.
Kesinlikle.
Buz parmakçım, ay pardon pankekçim.
Klasiktir yani bizim için.
Klasik Alfredo diyorsun.
Evet. O neyse.
Şey değil mi makarna?
Bilmiyorum.
Sosmuş, özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Kusura bakmayın, bazen cehalet. Eee, benim az önce bahsettiğim hocanın yerine, eee, hâliyle bir sonraki dönem yeni bir klinik hocası gelmesi gerekiyor ve bir sonraki gelen hocamız da kampüs psikoloğumuz olmuştu.
Hı hı.
maalesef. Ve yani benim kampüs psikoloğu deyince çok komik oldu.
Kampüs psikoloğu.
Yani benim hatta bölümden arkadaşlarımdan biri bu kişiyle vaktinde birkaç görüşme yapmıştı ve sonra işte birkaç ay sonra bu kişi hocan olarak karşında.
<chuckles>
Yani çok
Terapistin sonradan hocan oluyor yani.
Evet.
Çok saçma.
Çok, e, ethically questionable, biraz sorgulanası bir senaryo var burada bence.
<chuckles> Evet. Ya, ben tam tersini düşündüm az önce de, işte, önce hocan olup sonra terapistin olsa o da çok tuhaf olurdu.
Ay evet, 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 evet.
Ama bu da normal mi yani? Neden böyle bir şey yapmışlar acaba?
Yok yani bence hani hem terapist hem öğretmen, hoca ne dersen de ikisi de o bağlamın dışına çıkıp başka bir role bürünemeyecek meslekler bence.
<chuckles> Evet, ilginç bir bakış açısı.
Yani aynı kişinin ilginç. O hoca nasıldı mesela düşünüyorum yani. Üf, okey. <laughs> Bunu silelim, çok ayıp.
Okay.
Okey.
<chuckles>
Okey. Fena değildi işte kanka. Neyse.
Evet, eee, bugünlük bizden anılar bu kadardı galiba Buzparmak'cığım.
Evet. Yani bu kadar yıl okuduktan sonra daha fazla, daha ilginç anımız olur diye düşünür insan ama bu bu kadar.
Ama belki bazıları sonradan akla geliyordur yani. Onu da ilerleyen bölümlerde.
Olabilir. Bugün neler konuştuk arkadaşlar? Bugün çay döktük öncelikle. We spilled the tea on teachers diyelim.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda siliktik bu konuşmaları yaparken ve de hiçbir zaman, hiçbir zaman kesin konuşmadık kendimizle ilgili.
Çok hem de. Ve hiçbir zaman kesin konuşmayacağız.
Şu konuşmayacağız. Şu an hariç, şu an hariç bir daha asla ice tea içtik.
Nokta. Evet. Bizden kesin bir şey duymayı bekleyenler büyük bir hayal kırığını kırıklığına uğrayacaktır diyebilir miyiz?
Kırınklığı. Kesinlikle. Yani pardon, olamaz, olamaz.
Evet. <laughs>
Aynı zamanda da bu podcast'in scriptini de zaten biz yazmadık. İnternette vardı. Biz onları böyle okuyoruz önümüze geldiği gibi.
Evet. <chuckles> Evet ya da ChatGPT'ye yazdırmışız.
Arkadaşlar ve de gelecek dönemde atılacağız, e, YouTube'dan.
Evet. Maalesef.
<laughs> Bu arada altmış iki abone için herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
altmış üç.
altmış üç mü? Ay.
Evet. <chuckles> Oley.
Alkış. Çok teşekkür ederiz herkese.
Evet.
Ee, biz bu kaydı iki bin yirmi beşte alıyoruz ama siz bunu iki bin yirmi altıda dinleyeceksiniz. Yani, e, seneye görüş...
Evet.
Yok hayır. Geçen seneden beri görüşmedik diyeyim. Siz de, yani <laughs> keşke videonun başında deseydim bunu.
<chuckles> Evet. bir yıldır görüşmüyoruz mu desem?
Bir yıl oldu arkadaşlar. Görüşemedik.
Evet.
Ee, o zaman dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Buz Parmak ve Pankek olarak.
Çok teşekkür ederiz.
Ve de sizleri öpüyoruz.
Evet.
Pankekçim, ben seni de öpüyorum.
Ben de seni çok öpüyorum. Aynı zamanda umarım herkes çok güzel bir yılbaşı gecesi geçirmiştir arkadaşlar.
Evet. Umarım biz de bu arada sizler.
Çünkü şu an üç Ocak. Yani üç Ocak olacak.
Şu an üç Ocak mı? Ha evet evet.
Bunu dinlediğinizde. <chuckles> Umarım biz de geçirmişizdir.
Evet. Farkındaysanız Farkındaysanız çok önceden planlamalar yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hem de çok.
Ee, teşekkür ediyoruz tekrardan ve de görüşmek üzere. İyi seneler şimdiden. Bye bye.
İyi seneler, görüşmek üzere.
Bye.
Bye.